Çırpınmaya başladınız. Dün akşam Süleyman Soylu diye bir adam çıkmış burada hepimize hakaret ediyor. Bana diyor ki Amerikalısınız diyor. Hepiniz Amerikalısınız. Ben 14 yaşında ülkücü olmuş, ne Amerika, ne Rusya, ne Çin, her şey Türkiye için diyerek 4 yıl hapis yatmış bir ülkücüyüm. Bana Amerikan uşağı diyen Amerika'nın ta kendisidir, Biden'ın üvey evladıdır. Dolayısıyla dengeniz bozuldu, psikolojiniz bozuldu. 6 yaşında bir çocuğa, 6 yaşında bir çocuğa yıllarca tecavüz edilmiş, bunu kınamanız gerekirken, bunu ayıplamanız gerekirken tutuyorsunuz. Lise müdürü diyor ki Allah'ın ayetini, yalaka sensin lan. Senden bir yalaka mı var? Senden bir yalaka mı var?
Sayın Enginyurt.
Hadi, hadi oradan.
Sayın Enginyurt.
<laughs> Hadi oradan. Haddini bilecek. Haddini bilecek. Kim yalakaysa namussuz şerefsizdir. Yalaka namussuz şerefsizdir. Tabii şerefsizdir. Sen kendini iyi bilirsin oğlum.
Sayın Enginyurt.
FETÖ'ye yalakalık yapan sensin.
Sayın Enginyurt.
FETÖ'nün peşinden koşan sensin. Senden büyük yalakayı görmedi bu ülke. Dolayısıyla bize kestirmeye kalkmayın.
Sayın Enginyurt.
Haddinizi bilin. Böyle susturamazsınız. 6 yaşında çocuğa tecavüz edilir. Hak edene, hak edene küfür de ederim ben. Ben küfür etmem demedim. Hak edene küfür ederim ben. Kaşınma fazla.
Sayın Cora, oturun yerine. Sayın Cora. Sayın Enginyurt. Arkadaşlar duyamıyorum. Anlayamıyorum.
Bak Salih Cora.
Ben sizi davet ediyorum önce. Neden? Sizi davet ediyorum.
Beni geç, ne oldu ya?
Enginyurt bitirin konuşmanızı lütfen.
Ne oldu sana, ben anlamadım.
Devam edin.
Şimdi Allah'a küfür eden namussuz şerefsizdir. İspat etmeyen namussuz şerefsizdir.
Ya Salih Cora, Sayın Cora, Sayın Cora. Bitirin konuşmanızı. Sayın Enginyurt, genel kurula hitap edin. Sayın Genel kurula hitap edin lütfen.
Niye CHP'ye, niye İYİ Parti'ye gitmedin dediklerinde ben zaten Salih Cora dedim ki bir baktım hepsine küfür etmişim, bir tek Demokrat Parti'ye küfür etmemişim dedim. İşiyen gücüyen bak oğlum sen, işiyen gücüyen. Sen. La sen o buyum ne var bunda? La hırsız olmaktansa, namussuz olmaktansa, şerefsiz olmaktansa küfretmek bin kere adamlıktır be.
Evet, teşekkür ediyoruz Sayın Enginyurt.
Sana yazıklar olsun be. Senin adamlığına yazıklar olsun. Ulan sokakta görseniz bir tanenizin yüzümüze bakamazsınız. Burada erdekleşiyor, bizi dövmeye kalkıyorsunuz öyle mi? Hadi oradan be.
Sayın Enginyurt teşekkür ediyoruz.
Hadi.